O geleceğe umut dolu gözlerle bakmak istiyor.
Senin dileğin ne?
O etiketsiz bir eğitim diliyor. Senin dileğin ne?
O kendine ait bir oda istiyor. Senin dileğin ne?
O, gece ona masal anlatacak birini istiyor. Senin dileğin ne?
O anne ve babasıyla tatile gitmek istiyor. Senin dileğin ne?
O üzüldüğünde onu sevindirecek mutlu bir gülümseme istiyor. Senin dileğin ne?
O önyargılardan arınmış bir hayat istiyor. Senin dileğin ne?
O gök gürlediğinde korkma diyecek sıcak bir ses istiyor. Senin dileğin ne?